Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf biyoloji dersimizin 3. adımı olan fotosentez tepkimeleriyle dersimize devam ediyoruz. Sisteme giriş yapalım. 11. sınıf biyoloji. Oradan fotosentez tepkimeleriyle dersimize devam edeceğiz. Fotosentez olayı ışığın doğrudan görev yaptığı ışığa bağlı tepkimeler ve ışığın doğrudan görev yapmadığı ışıktan bağımsız tepkimeler olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Işığa bağımlı tepkimeler kloroplastın granumlarında gerçekleşir. Işığa bağımlı tepkimelerde amaç, ışıktan bağımsız tepkimeler için gerekli olan ATP ve NADPH moleküllerini üretmektir. Ayrıca atmosfere oksijen verilir. Ancak tepkimelerin gerçekleştirilmesindeki esas amaç oksijen üretmek değil, ışıktan bağımsız tepkimeler için gerekli olan ATP ve NADPH'ı üretmektir. Işıktan bağımsız tepkimeler ise kloroplastın sıvı kısmı olan stromada gerçekleşir. Amaç organik besin üretmektir. Bunun için atmosferden alınan karbondioksit ile ışıklı evreden gelen ATP ve NADPH kullanılır. Kullanılan ATP, ADP şeklinde, NADPH da NADP şeklinde tekrar kullanılmak üzere ışığa bağımlı tepkimelere geri gönderilir. Şimdi başta verilen tabloyu bir kez de bu gözle incelersek. Işığa bağımlı tepkimeler, ışık enerjisi kullanılır. Işık enerjisi kimyasal enerjiye yani ATP'ye dönüştürülür fotofosforilasyon ile. Bitki ve bakterilerde H2O ışık varlığında parçalanır ki buna fotoliz diyoruz ki ışığa bağımlı tepkimelerin ilerleyen noktalarında göreceğiz onu. Besin sentezi için gerekli olan hidrojen NADPH yoluyla ışıktan bağımsız evreye aktarılır. Bitki ve siyanobakterilerde su H2O'nun parçalanması ile oksijen açığa çıkar. Bitkilerde kloroplastın tilakoid zarında gerçekleşir. Tabi bakterilerde kloroplast olmadığı için olay sitoplazmada gerçekleşir. Işıktan bağımsız tepkimeler. Işığa bağımlı evrede sentezlenen ATP bu evrede kullanılır. Işığa bağımlı evrede suyun fotolizi ile oluşan hidrojenler NADP yoluyla NADPH olarak ışıktan bağımsız evreye aktarılır. Bu evre CO2 özümlemesinden kasten karbondioksit kullanılıp organik besin üretiliyor ya. CO2 yapım olayında kullanılıyor anlamında CO2 özümlemesi denir. Hani sanki CO2 yapılıyor anlamında anlamayın bunu. CO2 yapımda kullanılıyor anlamında. Ne yapılıyor? Organik besin.
Bitkilerde kloroplastın renksiz kısmı olan stromada, tabii ki fotosentetik bakterilerde her zaman olduğu gibi sitoplazmada gerçekleşir. Çünkü prokaryot hücre yapısına sahip organizasyonlarda ribozom dışında organel yok. Bu bilgiler ışığında hemen bir örnek soruyla derse devam ediyoruz. Fotosentez tepkimeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Işık enerjisinin kimyasal enerjiye dönüşümü gerçekleşir. Evet. Bitkilerde kloroplastın stroma ve granumlarında meydana gelir. Doğru. Klorofilin ışığı soğurması reaksiyonların başlamasını sağlar ki zaten klorofil ışığı soğuracak ki sistem aktive olacak, tepkimeler başlayacak. Tepkimelerde klorofil ve enzimler harha. Şimdi bakınız. Klorofil ve enzimler görev yapar ayrı, harcanır ayrı anlam verir. Klorofil ve enzimler görev yapar doğru ama harcanmaz. Şu halde sorumuzun cevabı D gibi görünüyor ama bütün seçenekleri okumadan cevap vermiyoruz. CO2 özümlemesiyle organik besin sentezi burada da göstermiştik. Karbondioksit kullanılarak organik besin sentezlenir. Şu halde sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sonraki sayfamıza bakıyoruz. Fotosentezin ışığa bağımlı tepkimeleriyle ilgili benim tablo üzerinde gösterdiğim bilgiler burada da özetlenmiş. ETS elemanları vurgulanmış burada. Ferredoksindi, sitokromdu, plastokinondu, plastosiyanin. ETS elemanları vurgulandıktan sonra ETS'de elektronlar yükseltgenme, indirgenme kurallarına göre hareket ederek bir molekülden diğerine aktarılır. Bunu şu şekilde aklımıza tutacağız arkadaşlar. Elektronu alan molekül indirgenmiş, veren molekül yükseltgenmiş olur. Çok kabaca bir terazi mantığıyla hareket edersek, bir teraziye yük koyarsak bu aşağıya iner. Yani alan iner. Bu yükü geri alırsak ne olur? Bu yukarıya çıkar. Yani veren yükselir. Bunu unutmayın. Alan iner, indirgenmiş, veren yükselir, yükseltgenmiş olur. Şimdi dersin normal akışına dönelim. Işığa bağımlı evre tepkimelerinde ışık enerjisi kullanılarak ATP üretilir. Buna fotofosforilasyon denir. Bu evrede ayrıca su iyonlarına parçalanır. Buna fotoliz denir. Çünkü bu parçalamada ışık enerjisi aktive edici olarak rol oynar. Suyun parçalanmasıyla açığa çıkan hidrojenler NADP'ye aktarılarak onu hidrojen taşıyıcı NADPH'a dönüştürür. Elektronlar fotosistem 2'de işte onun reaksiyonlarını kademelerinde göreceğiz görev yaparken açığa çıkan oksijen de atmosfere verilir. Bir örnekle daha devam edelim. Fotosentez ışığa bağımlı tepkimelerinde klorofilin ışığı soğurmasıyla serbest kalan elektronları yakalayan ETS elemanları var. Aşağıdakilerden hangisi ETS elemanlarından biri değildir? Demin okuduk. Plastokinon bunlardan biri. Karotenoid değildi. Hatırlayın, karotenoid sarı ve turuncu renkleri taşıyan renk maddelerinin bulunduğu bölümdü. Ferrodoksin ETS elemanlarından biriydi. Sitokromlar öyle, plastosiyanin öyle. Ama karotenoid bir fotosistemde ışık soğurucu bir organizasyonun adıydı. Hatta görevi de klorofilin yüksek ışıktan, yüksek enerjiden zarar görmesini önlemekti. Bir diğer örnekle devam edelim. Fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde bitkilerde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez denmiş. NADP'nin indirgenerek NADPH'ı oluşturması ışığa bağımlı tepkimelerin esaslarından biridir. H2S'in, şimdi bitkilerde dediği için ve bitkilerde de hidrojen kaynağı olarak H2O kullanıldığından H2S'in fotolizi diye bir şey olmaz. Atmosfere oksijen verilmesi, evet su fotolize uğrar, açığa çıkan oksijen atmosfere verilir. Onu burada da vurgulamıştık. Fotofosforilasyonla ATP sentezlenir. Zaten bunu da vurguladık. Işık enerjisinin ATP sentezinde kullanılmasına fotofosforilasyon denir. ETS'de indirgenme, yükseltgenme, bunlar hep doğru bilgilerdi. Ancak H2S'in değil H2O'nun fotolizi olacak. Burada devirsiz fotofosforilasyon tepkimeleri şematize edilmiş arkadaşlar. Devirsiz fotofosforilasyon tepkimelerinde fotosistem 1 ve fotosistem 2 görev yapar. Her iki organizasyon da ışığı soğurur, elektron fırlatır. Bu elektronlar çeşitli kademelerden geçer ve belli noktalarda kalır. Takip edelim. Mesela fotosistem 1'in elektronu NADP'de, fotosistem 2'nin elektronu ise fotosistem 1'de kalır.
Sonuç. Burada klorofillerden kopan elektronlar tekrar klorofillere geri dönmediği için devirsiz, ışık kullanıldığı için foto, ATP üretildiği için de fosforilasyon adını alır bu olaylar. Devirsiz fotofosforilasyonda yine reaksiyonların kendi anlamları gereği mutlaka ve mutlaka ATP üretilir ve NADPH hidrojen taşıyıcı olarak açığa çıkar. Ayrıca reaksiyonların devirsiz fotofosforilasyonun genel mantığı itibariyle atmosfere verilecek oksijen de yine devirsiz fotofosforilasyonda açığa çıkar. Buradan da anlaşılacağı kadarıyla ışığa bağımlı tepkimeler klorofilden kopan elektronun izlediği yola göre devirli fotofosforilasyon ve devirsiz fotofosforilasyon olmak üzere ikiye ayrılır. Devirli fotofosforilasyonda klorofilden kopan elektron tekrar aynı klorofil molekülüne geri dönerken devirsiz fotofosforilasyonda klorofilden kopan elektron, az önce de gösterdik, aynı klorofile geri dönmez. Bir tepkime süreci içerisinde bir başka molekülün yapısında kalır. Devirli fotofosforilasyonda sadece ATP üretilirken devirsiz fotofosforilasyonda hem ATP üretimi hem de NADPH üretimi gerçekleşir. Bilgi kutumuzla devam edelim. Bitkinin ATP ihtiyacının artması durumunda daha hızlı ATP sentezi için su kullanılmadan ETS'de elektron aktarımı ile ATP sentezlenebilir. Bu durum PS1'e ait klorofilin elektronu tekrar klorofile döner denmiş. Yani devirli fotofosforilasyon devirsiz fotofosforilasyondan daha sık, daha fazla gerçekleşir anlamında bir ek bilgi. Bir soruyla devam edelim. Fotosentezin fotofosforilasyon aşamasında gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş. Burada fotofosforilasyon aşamada, yani ışığa bağımlı tepkimeleri bize sorgulatıyor. Fotosistem 1'de bulunan klorofile ait elektron alıcı, ilk alıcı ve ardından ferredoksine aktarılırken klorofil yükseltgenir. Demin terazi kefesinin üzerinden kurduğumuz mantıkla aynı. Elektron verdiği için evet yükseltgenir, bu bilgi doğru. Fotosistem 1'den gelen elektron NADP'ye aktarılır. Evet, devirsiz fotofosforilasyon için. Fotosistem 2'den kopan elektron ilk alıcı plastokinon, sitokrom kompleksi ve plastosiyaninden geçerek tekrar kendisine geri döner. Hayır.
Burada hatırlayalım, fotosistem 2'nin elektronu da fotosistem 1'de kalırdı. Suyun ayrışmasıyla NADPH, NADPH alarak NADPH'a dönüşür. ATP sentez etkinliğiyle ATP sentezlenir. Şu halde sorumuzun cevabı C seçeneğidir. 2008 yılında çıkmış bir ÖSS sorusuyla devam ediyoruz. Fotosentezde aşağıdaki olaylardan hangisi ilk olarak? Şimdi ilk olarak diyorsa fotosentez tepkimelerinin klorofilin ışığı soğurmasıyla başladığını hatırlayarak klorofille ilgili bir şey arıyorum. Oksijen üretilmesi olamaz, ATP sentezlenmesi olamaz. Suyun ayrıştırılıp elektronların klorofile aktarılan, burada klorofil var ama sanki biraz sonlarda, yani klorofil sonradan işin içine giriyor. Elektronun ferrodoksin tarafından tutulması, klorofildeki elektron, evet yine klorofil var. Klorofildeki elektron enerji düzeyini, işte bu. Enerji düzeyi yükseliyorsa klorofilin, bilelim ki bu klorofilin ışığı soğurmasından dolayıdır. Ne demiştik? Klorofil ışığı soğurduğunda fotosentez başlar. Şu halde sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimeleri demin genel şema üzerinde göstermiştik. Kloroplastın sıvı kısmı olan stromada gerçekleşir. Burada ışıklı evre tepkimelerinden gelen ATP ve NADPH ile atmosferden alınan karbondioksit kullanılarak organik besin üretilir. İşte stromada gerçekleşir. Karbon devri veya Calvin çemberi adlarını da alır bulan adamın adıyla. Demin de ifade etmiştik CO2 özümlemesi, yani karbondioksit besin üretiminde kullanıldığı için böyle deniyor. Karbondioksit gazı ribiloz difosfat molekülü tarafından tutulur. Yani burada ribiloz difosfat CO2 tutucu olarak görev yapar. Ayrıca ATP ve NADPH molekülleri kullanılır. Tepkimeler tümüyle enzimatik dönüşümler olduklarından sıcaklık, pH gibi enzim aktivitesini etkileyen faktörler ışıktan bağımsız evre tepkimelerini çok daha fazla etkiler. Sonraki sayfamıza bakalım. Burada fotosentezin ışıktan bağımsız evresi şematize edilmiş. Bunu görelim şimdi. Ribiloz difosfat atmosferden gelen karbondioksitle birleşerek ribiloz difosfat, burada da göreceğiniz gibi 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu, karbondioksit ise sadece 1 karbonludur. Birleşirler yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu kararsız bileşik oluşur. Çocuklar, Karbondioksit bir karbonludur, glikoz 6 karbonludur. Dolayısıyla bir glikoz sentezi için bize 6 karbondioksit lazım. Bu nedenle ribuloz difosfatın 6, karbondioksitin 6, hatta kararsız bileşiğin 6 katsayısı var. 6 tane 6 karbonlu kararsız bileşik 2'ye parçalanır. 12 tane 3 karbonlu bileşik oluşur. Toplam yine 36 karbon korunuyor. 6 kere 6 36, 12 çarpı 3 36. 12 tane fosfogliserik asit. Her biri için 1 ATP, toplam 12 ATP harcanarak 12 difosfogliserik asite dönüşür. Difosfogliserik asitler fosfatlarını verir, hidrojen alır, her biri için bir tane, toplam 12 tane, fosfogliseraldehite dönüşür. Her biri 3 karbonlu, toplam 12, 12 çarpı 3 yine 36 karbonumuz var. Bu 36 karbonun 2 tanesi, yani 36 karbon, toplam 36 karbonun 2 tane üçlüğü, toplam 6 karbon glikoz sentezi için ayrılırken 10 tane üçlüğü, yani toplam 30 karbon ribuloz monofosfat sentezi için yoluna devam eder. 10 fosfogliseraldehit 30 karbon, bunlardan 5 karbonlu 6 bileşik yapılır. Ancak ribuloz monofosfat karbondioksit tutamaz. Bunları ribuloz difosfata dönüştürmek için de her biri için bir tane toplam 6 karbon, 6 ATP harcanır ve ribuloz monofosfat ribuloz difosfata dönüşür. Ayrılan fosfogliseraldehitler 2 tane 3 karbonlu toplam 6 karbon ara reaksiyonlar ile glikoz ve diğer organik bileşiklerin sentezinde kullanılır. Burada az önce bizim anlattıklarımız var. Bir uyarı, uyarının üzerinden geçelim. Yukarıdaki tepkimede 6 karbondioksitin tutulması için 6 tane ribuloz difosfat kullanılmıştır. Bu yüzden diğer moleküllerin katsayıları da buna uygun olarak verilmiş. Demin bizim söylediğimiz şey burada not olarak vurgulanmış. Burada bir örnek var ama üstünde başka ne var diye bakıyorum. Bir örnek, ışıktan bağımsız evre reaksiyonları ile alakalı. Burada genel şema verilmiş. Genel şemanın üzerinde az önce durmuştuk zaten. Neyi sormuş bakalım. Fotosentezin yukarıda şematik olarak gösterilen evresiyle ilgili hangisi yanlış? Işıktan bağımsız evre. Fotofosforilasyon ile ATP sentezlenir. Arkadaşlar bu foto zaten ışık demek. Bu ışığa bağımlı evre. NADPH'lar yükseltgenir, yani yükseltgenmesi demek hidrojen verir, doğru. Enzimler görev yapar. Bunu zaten özellikle vurgulamış ve fotosentezin ışıktan bağımsız evresinin enzimatik aktivitelere son derece duyarlı olduğunu da söylemiştik.
Işıklı ortamda gerçekleşir. Şimdi ışıktan bağımsız evre tepkimeleri dense bile sonuçta bu bir fotosentez aşamasıdır ve fotosentez asla karanlıkta olmaz. Dolayısıyla ışıktan bağımsız evre tepkimeleri de ışıklı ortamda gerçekleşir. Karbon tutma reaksiyonları, evet zaten karbondioksitle başlıyor. Şu halde sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Bir örnek daha var. O örneğimize devam edelim. Fotosentezin ışık reaksiyonları ve karbon tutma reaksiyonlarının aşağıdaki özelliklerinden hangisi ortaktır denmiş. Yani ışıklı evre ile ışıksız evrenin ortak özelliğini soruyor. Muhtemelen aydınlıkta gerçekleşme tarzı az önce bizim söylediğimiz bir şey çıkacaktır. Suyun fotolizi ışıklı evrede, oksijen açığa çıkma ışıklı evrede, glikoz üretme ışıktan bağımsız evre, aydınlıkta gerçekleşme az önce söylediğimiz tahmin burada tuttu. Neden? Çünkü fotosentez karanlıkta gerçekleşmez. Hangi evresi olursa olsun. Klorofilin ışığı soğurması yine ışıklı evre. Sonraki sayfaya bir bakalım. Organik moleküllerin sentezi burada vurgulanmış. Evet, fosfogliseraldehit molekülü ya doğrudan ya da azotlu bileşiklerin de yapıya katılmasıyla diğer organik moleküllerin sentezinde kullanılır. Burada bir örneğimiz daha var. O örnekle devam edelim. Kloroplastın stromasında sadece CO2'nin kullanıldığı zaman aralığında tepkimeler sonucu aşağıdakilerden hangisi? Şimdi bakın sadece CO2 diyerek azot üzerinden çözdürecek soruyu. O zaman azotlu bir bileşik, evet amino asit sentezlenemez. Diğer bileşiklerde azot bulunmadığı için bunlar sentezlenebilir. Bir diğer örneğimiz 2011 yılında çıkmış bir LYS sorusu. Neyi soruyor bize? Kloroplastın kesiti verilmiş. Fotosentezin karbon tutma reaksiyonlarının gerçekleştiği yer soruluyor. Karbon tutma reaksiyonları kloroplastın sıvı kısmı olan stromada gerçekleşir. Bu da 3 ile gösterilen bölümdür. Hatırlayalım. Burada bir dış zar, 2 iç zar, 3 stroma, 4 granum, 5 de 5 granum, 4 de ara lamel. Burada bir etkinlik verilmiş. Fotosenteze ait yukarıdaki tepkimede bulunan aşağıdaki moleküllerin tepkimede hangi evrede ne amaçla kullanılmasını veya üretildiğini, bu basit bir etkinlik. Bunu size bırakıyorum. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri sorulara kloroplastına, bu da gerçekten son derece kolay bir etkinlik. Artık bunları siz yaparsınız. Doğru yanlış, doğru yanlış etkinlikleri. Buradan hadi bir iki tane yapalım. Fotosentezin ışığa bağımlı evre tepkimeleri gündüz, ışıktan bağımsız evre tepkimeleri gece gerçekleşir. Az önce ifade etmiştik. Her iki tepkimede gündüz, yani aydınlıkta gerçekleşir. Bu önerme yanlış.
NADP molekülü ışığa bağımlı evrede indirgenir, ışıktan bağımsız evrede yükseltgenir. Evet, ışığa bağımlı evrede NADP, NADPH'a dönüşür. Işıktan bağımsız evrede de tekrar NADPH, NADP'ye yükseltgenir. Bu bilgi doğru. Tüm canlılar ışığa bağımlı evrede H2O'yu, hayır. Az önce de bununla ilgili örnekler yaptık. H2O'yu yeşil bitkiler ve önemli bir fotosentetik canlı kullansa bile bazı fotosentetikler H2S, bazı fotosentetikler sadece H2'yi fotolize uğrattıkları için burada da tüm vurgusu yapıldığından bu bilgi yanlış. ETS evresinde görev alan moleküller klorofilin elektronunu alarak indirgenir ve indirgenmiş olarak kalır. Hayır, ETS elemanları aldıkları elektronu bir sonrakine aktarırlar. Böylece yükseltgenmiş olarak kalırlar. Bu kadar etkinlik yeter. İlk soruyla başlayalım. Fotosentez tepkimeleri sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez denmiş soruda. Şimdi fotosentez tepkimelerinde ATP sentezi tabii ki gerçekleşir. Oksijen tüketimi, bakın tüketimi demiş, kelime oyunu. Üretimi deseydi doğru, tüketimi dediği için yanlış. Glikoz sentezi doğru, karbondioksit tüketimi doğru, ATP yıkımı ışıklı evrede üretilir, ışıksız evrede, ışıktan bağımsız evrede tüketilir. Bunlar doğru. Şu halde sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Şimdi diğer soruya bakalım. Fotosentez yaparak kendi besinini sentezleyen canlılara fotoototrof canlılar denir. Aşağıdaki canlılardan hangisi fotoototrof canlı değildir denmiş. Mantar daha evvelde önceki yerlerde çıkmıştı. Mantarların tamamı heterotroftur. Diğerleri fotosentez yapabilen canlılardır. Üçüncü soruya bakıyoruz. Gelişmiş yapılı bir bitkinin yaprağından alınan kesitte fotosentez reaksiyonlarını gerçekleştiren çok sayıda kloroplast organeli bulunur. Kloroplast ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? CO2 gazı tüketerek O2 gazı üretir. Evet, fotosentezde karbondioksit kullanılır, oksijen üretilir. Bu bilgi doğru. İnorganik maddelerden organik madde sentezi, fotosentezin anlamı zaten bu. Güneş ışığını soğuran klorofile sahiptir. Evet, klorofile ev sahipliği yapar. Bitkinin tüm organları mesela kökte bulunmaz. Hatta bitkilerde fotosentez yapan hücre çeşidi, fotosentez yapmayan hücre çeşidi çok azdır fotosentez yapan. İşte sünger parenkiması, palizat parenkiması, bazı stroma hücreleri bu kadar. Bu bilgi yanlış. Şu halde sorumuzun cevabı 1, 2, 3 D seçeneğidir. Peki, burada bırakalım. Bu dersimiz burada sona erdi. Gelecek ders görüşmek üzere arkadaşlar.